Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam iyiyim. Soru çözüyoruz.
Evet. İki tane zor sorumuz var. Veri analizi konusundan. Bakalım beğenecek misin?
O zaman sizdeyiz hocam.
Hadi başlıyoruz. İlk sorumuz şöyle Recep'ciğim. Aşağıda 2019 ve 2020 yıllarında bir ülkede bazı sektörlere ait doğalgaz tüketimi oranları verilmiştir. İki tane yıl ve burada bir gördüğün gibi sütun grafiği, ardından daire grafiğine geçiş. Aslında konunun en zorlayan soru tipi diyebiliriz. Buna dair iki tane soru seçtik bugün zaten. Şimdi aşağıda gördüğün gibi yüzdelik olarak verilmiş bunlar. Elektrik santralleri yukarıda yüzde olarak değerleri var ve burada da daire grafiğine bunlar derece olarak taşınmış. Peki şimdi burada madem sayısal bir veri yok elimizde, kat verelim. Öncelikle şu konut yazılmamış derecesi 100, 160 daha 260, bu da 100 dereceymiş. Yazalım. Kat vermek istersek gel buna 10 kat diyelim. O zaman bu 16 kat ve bu yine 10 kat olacaktır. Ve başlayalım. Elektrik santralleriyle başlıyorum. Biz buna 16 kat demiştik. Gördüğün gibi burada evet 2019 yılında %40'mış.
40.
2020 yılında %20, yarısı kadarı.
20.
O zaman ben buraya 8 kat diyebilirim. Güzel. Sorunun sonuna bakarsak çünkü şöyle diyordu. 2020 yılında bir önceki yıla göre konut sektöründeki doğalgaz tüketiminin yüzde cinsinden 5 artış gösterdiği söylenmiş. Konutu şimdi ele alacağız. Yani hep işimiz 2020 ile, buna göre 2020 yılına ait toplam doğalgaz tüketiminin maliyetinin sektöre göre dağılımı var. Bize de diyor ki elektrik santralleri sektörünü gösteren daire diliminin merkez açısı. Güzel. Elektrik santrallerini ayrıca değerlendireceğiz birazdan. Yani şöyle özetleyebiliriz. Bu toplam gördüğün gibi doğalgaz, biz 2020'nin daire grafiğini yapmaya çalışıyoruz. O yüzden de 2020'nin değerlerini elde etmeye çalışıyoruz, oranlarını. Şimdi gelelim sanayiye. Sanayiye baktığımızda burada %25 gözüküyor. Biz sanayiye kaç kat demişiz? 10 kat. Şimdi %25'i 10 katsa tamamı 40 kat diyebilir miyim? Yani %25'i çeyreği 10 kat, tamamı 40 kat.
Derim hocam.
Peki 40 katı şöyle yazalım, işlemimizi yapalım. Biz bunun %30'unu arıyoruz. Şöyle gördüğün gibi alt alta birer sıfır, birer sıfır da çaprazda atarsak 4 katla 3'ü çarptık, 12 kat. Harika. Bunun da oransal olarak değerini bulduk. İhtiyacımız olanlar hep 2020 idi, şu ikisi. Hatta buraya da yazalım. Önce kimi bulmuştuk? Elektrik santrallerini 8 kat olarak, şimdi sanayiyi bulduk 12 kat olarak. Bir de konutu bulalım ve 2020 için bir daire grafiği yapmaya çalışalım. Konuta geldik. Bu da 10 kattı. Konut şu anda gördüğün gibi %25 şurası. %25 olan yer 10 kat. Bize diyordu ki şurada %5 artış göstermiş. Yani bu da %30 oldu. Tıpkı bir öncekiyle aslında aynı oldu. %25'i 10, %30'u o halde bu da 12 kat oldu. Bunu da yazalım. Bu da son ihtiyacımız olan orandı. Götürüp yerine koyuyoruz. Şimdi bu bizim 2020'mizin verileri. O halde madem bunlarla biz bir daire grafiği oluşturmak istiyoruz. 360 derece tamamı, bunları toplayalım. 24, 32 kat. 360 derece 32 katsa bize diyordu ki 2020'nin daire grafiğini yap. Sonra da elektrik santralleri sektörünü gösteren daire diliminin merkez açısını söyle. Bakıyorum elektrik 8 kat. Biz işte bunu arıyoruz. Bunu bulduğumuz an sorumuz nihayet bitecek.
90 mı hocam?
Evet, bu aşağıya doğru 4'e bölünmüş. Bu da 4'e bölünmüş. Bunu fark etmezsek tabii ki içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Ama fark ettiysek çok daha kolay olacaktır. Doğru cevabımız 90 derece, yani Bursa. Recep'ciğim bir diğer zor sorumuza bakalım. Bir markette satılan küçük, orta ve büyük boy çöp poşetlerinin birer kutularında sırasıyla 40, 20, 10 adet poşet bulunmaktadır. Peki aşağıdaki daire grafiğinde bu marketin bir gün boyunca sattığı çöp poşeti kutu sayılarının boylarına göre dağılımı verilmiştir. Peki küçük, orta, büyük, yine bize değer vermemişler sağ olsunlar. Biz yine kat vermek zorundayız. Önce şu eksik olan açımızı bulalım. 120, şurada 90 var, 210, bu arkadaşa 150 derece kaldı. Şimdi soruyu okumaya devam edeyim. Bu çöp poşetlerinin küçük, orta, büyük boy kutularındaki birer adet poşet fiyatları sırasıyla 25 kuruş, 50 kuruş ve 1 liradır. Peki ne soruyor? Buna göre satılan bu çöp poşetlerinden elde edilen toplam gelir en az. Şimdi önce kat ilişkisi verelim. Normalde 12 kat, 15 kat, 9 kat verirdim. Ama en az dediği için olabildiğince indireyim. Bak hepsi 30'a bölünebilir. Şu 120'yi 30'a bölsem 4 kat diyebilirim. 150'yi 30'a bölsem 5 kat diyebilirim. 90'ı da 30'a bölsem 3 kat diyebilirim. Şimdi en az dediği için katta 1 olsun. Yani 4 tane küçük boy çöp poşeti kutusu olsun. İçinde zaten 40'ar tane var. 40 ile çarptık. 160 tane küçük boy çöp poşeti oldu. Tanesi de 25 kuruş. Bunu da 25 ile çarpmak lazım. Zihinden çarpmanın kolay yolu 100 ile çarparız. Yani 2 sıfır ilave ederiz. 16.000 ardından 4'e böleriz. 25 ile çarpmış gibi oluruz. 100 ile çarptık 16.000, 4'e böldük 4.000. Yalnız kuruşla işlem yapıyoruz biz şu anda. Bak kuruş koyduk. Karşılığında kuruş aldık. Liraya çevirelim 40 lira. 40 lira küçük boy çöp poşetini bitirdik. Orta boya geldik, mor olan. 3 kat, K'ye 1 demiştik en az dediği için. Ve her bir kutuda 20'şer tane çöp poşeti var. 60 tane orta boy çöp poşetimiz oldu.
Bunları 50 kuruşla çarpacağız. Bunun da kolay yolu ne? 6 ile 5'i çarptık 30. 2 tane de 0 var. 3000 yaptı. Yine kuruşla işlem yaptığımız için liraya dönmek istersek 30 lira karşılığı çıktı. Büyük boya geldik. Büyük boya 5 kat demiştik. K'ye de 1 diyelim. K burada o halde 5 tane büyük boy çöp poşeti kutumuz oldu. Unutmayalım ki her kutuda 10'ar adet poşet var. 50 tane de büyük boy çöp poşetimiz oldu. Güzel. Bunu da lira olarak vermiş. 100 kuruş dememiş. 1 lira. Şurada olduğu gibi bir dönüşüm yapmaya gerek yok. Çarparak 50 lira olduğunu söyleyebiliriz. Nihayet toplamını bulalım. 4, 3 daha 7, 5 daha 12. Gördüğün gibi 120 liralık bir toplam çıktı. Doğru cevap da Bursa'da var Recep'ciğim.
Hocam süper. Bu soruyla bitirdik sanırım.
Evet, bitirdik.
O zaman arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.